Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce 30 WL çekilişini açıklayalım hemen. Buradan bağlantıyı kopyaladık. Yapıştırdık. Şuradan onaylasın. Toplamda arkadaşlar kaç tane yorum varmış? 38 yorum var. Sizler de katılabilirsiniz. Yani çok az kişi katılıyor. Bence size çıkar. Evet arkadaşlar, Fatih Öztürk adlı kardeşimiz kazandı. World name F Faca X Owner ve Faca. Tamam. Direkt verelim. World neydi? V Faca X. V Faca X. Arkadaşlar bu arada cidden az kişi katılıyor. Mesela bu arkadaşımız bana çıkmaz falan demişti. Ben ama katıl falan demiştim. Arkadaşlar çıktı şansına. Şöyle yazalım. Tebrikler, çekilişi kazandın. Moreos GT. Evet arkadaşlar, 30 WL'sini verdim. Görmüş olduğunuz gibi Owner'da zaten VFAC'a. Öyleyse videomuza geçelim.
Sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Razorwing çekilişimiz var. Şartlar çok basit. Kanalıma abone olmak, bu videoya like atmak, yorumlara Grow ID artı Worldname yazmak. Bunları yaptıysanız çekilişimize katılıyorsunuz demektir. Öyleyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda WL'nizi ikiye katlayacağınız bir WL kasma taktiği göstereceğim. Tabi biraz emek vereceksiniz, zamanınız da gidecek ama WL'niz kesinlikle ikiye katlanacak arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup videoya like atarsanız daha devamı gelecektir arkadaşlar. Öyleyse taktiğimize geçelim. Anlatacağım arkadaşlar ilk başta sizlere taktiği, sonra da yapılışını göstereceğim. İlk başta arkadaşlar SSP dünyalarına gidiyoruz. Oradan Water Bucket Seed buluyoruz. Ortalama 80 ile 100 per arası Water Bucket Seed'i buluyoruz arkadaşlar. Sonra bunları ekiyoruz. Zaten 30 dakikada bir seed büyüyor. Toplamda 10-15 WL yatırdığınızda zaten bu size 25-30 WL olarak gelecektir. Siz de göreceksiniz arkadaşlar, bayağı bir kullanışlı bir taktik. Evet arkadaşlar, taktiğimize geçmeden önce yeni world aldım. Buraya da gelebilirsiniz. Adı Yetenek. Parkur dünyası, yani çok güzel yapılı bir parkur dünyası arkadaşlar. Gelip burada parkurunuzu yapabilirsiniz. Arada sırada ödül katıyorum. Yaptığınızda da ödülünüzü falan alabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyse taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta bir WL'mizi bir yere droplayalım. Şöyle 433 WL'mizi droplayacağız. Çünkü 10 WL ile başlayacağız arkadaşlar bu videoda. 10 WL'yi 20 WL falan yapmaya çalışacağız. Hemen bu SSP'ye girmeye çalışalım. Bu SSP'ye giremezsek artık SSP League'lerine falan gideceğiz arkadaşlar. Tamam, girdim. Buradan arkadaşlar dünya bulacağız. Ben en iyisi stok bulduğum yerde geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 90 pere stok bulduk. Bakalım 1900 adet stok varmış. Bundan toplamda 10 WL'lik alacağız arkadaşlar. Şöyle ilk başta bir farm öldüğümüze gidelim.
Bu arada arkadaşlar, siz illa 90 perden almak zorunda değilsiniz. 80 ile 100 per arası bulduğunuz zaman arkadaşlar illa profite geçersiniz. Şöyle bir tane farm dünyasına gidelim. Şöyle 5. farm dünyasına gideceğim. Aynen burayı olur. Şöyle VLL seedlerimizi droplayalım arkadaşlar. Ben hepsini aldığım zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, hepsini aldım. Şu an envanterimde 0 VL var gördüğünüz gibi. Şimdi hepsini ekeceğiz. Toplamda ortalama 2, 4, 6, işte 8 kaç oldu lan? 900 tane oldu arkadaşlar. Hepsini şu an ekelim. Ben buraları hızlandırırım veya keserim arkadaşlar. Şöyle ekelim. Evet arkadaşlar, bütün water bucket seedlerimiz büyüdü. Şimdi hepsini kıracağız. Bakalım kaç tane water bucket çıkacak. Başlayalım arkadaşlar. Buraya büyük ihtimalle iki... Evet arkadaşlar, bütün water bucket'ları buraya ayırdım. Bütün hepsini kırdım. Şu an envanterimde görmüş olduğunuz gibi sadece 7 tane arttı. 200 tanesinin bütün hepsini buraya dropladım arkadaşlar. Şimdi bir tane vent lazım. Bakıyorum vent var mı? Vent yok abi, çok iyi. Tamam. Arkadaşlar, ben bir tane vent alıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, tüm water'ların hepsini sattık. Görmüş olduğunuz gibi 19 VL'miz oldu. Size de demiştim zaten. Şurada da zaten göstereyim, hemen aldım arkadaşlar. Envanterimde de 19 VL'miz oldu. 10 VL to 19 VL yaptık. Yani VL'nizi neredeyse iki katına çıkardık. Bu videoda zaten Razorwing çekilişimiz var. Onu da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten çok basit katılma şekilleri. Tekrardan söyleyeyim. Abone olmak, bu videoya like atmak, yorumlara Grow ID artı World Name yazmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Her neyse, bugünlük de videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
I'll never retreat, yeah, I'll be your army.